iki, dört, altı, sekiz ve on. Bazen şu ilmekle ilk sıradaki ilmekle karışabiliyor. Şimdi sık iğne yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Burada son eksiltmemizi yapacağız. Bunun için üç tane yarım trabzanımız var biliyorsunuz. Üzerine alıp bir, iki ve üç. İki tane eksiltmemizi yaptık ve son sıramız ve son eksiltmemiz. Şimdi üzerine tekrar şöyle göstereyim. Üzerine aldım. bir, iki, üç. Şimdi iki, üç tane yarım trabzan. Şimdi şöyle baktığımızda zincirin üzerine bir sıra yapmıştım. Şimdi bir sıra daha sık iğne yapacağım. Tabii burayı gene ilmek kaydıracağız. Bu değişmiyor.
Evet. Son e, ilmek buradan kaydıracağız. Çünkü zincir üzerine yapmıştık. Bu tarafla eşit olması lazım. Hem görüntünün daha güzel olması için. Hepsini ilmek kaydıracağım arkadaşlar. Ve çantamız da bitmiş oluyor böylece.
Evet, son sıraları da yaptım. Son ilmeği de yaptıktan sonra evet, elhamdülillah çantamızı bitirdik. Şöyle sevimli küçük bir çanta oldu arkadaşlar. İster cüzdan olarak kullanırsınız. İsterseniz dediğim gibi telefonu cüzdana koyabileceğiniz küçük, çok büyük cüzdanlar elbette ki olmaz. Şöyle bir çantamız. Şimdi ben e, buna çanta sapı yapmıştım arkadaşlar. Tabii bu şöyle takılacak. Bu da böyle takılacak. Çok şık, çok güzel oldu. Şimdi bunu böyle takacağım bu taraftan. Diğer tarafa çanta sapı öreceğim. Onu şimdi size göstereceğim. Aynı sistemle, uygun olsun diye aynı sistemle yaptım çanta sapını da. Şunu çıkayım, ondan sonra sıra ona gelsin. Bunu hemen yakıyoruz. Daha sonra buradan onu saklayacağım. Tamam. Bunu yakmışım. Bunu da aynı şekilde. Bunu şöyle koyayım. Şimdi sıra çanta sapına geldi arkadaşlar. Bunu dört numarayla ördüm arkadaşlar ben. Gene bunu da yakayım. Bunun için kırk beş tane zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört ve kırk beş. Hemen bir tane zincir bırakıp Buraya geçiyoruz. Tabii ki ilmek atlatıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çantadaki sistemi yapıyoruz arkadaşlar. on tane. Şu da eşit olsun diye bununla on tane ilmek kaydırdım. Sonra burayı normal sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ilmek kaydırmaya geldi sıra. İki tarafta da onar tane ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Aynı çantanın burada yaptığımız gibi devam ediyoruz. Biraz daha bol yapayım. sekiz sıra öreceğiz arkadaşlar. Çanta sapını sekiz sıra ördüğümüzde bitiyor.
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi normal, yine tabii ki de zincirlere batma işlemimiz gene aynı. Dışarıdan batıyoruz. Normal sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Böyle. sekiz sıra böyle öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çanta sapımız da bitmek üzere. Son sırasına gidiyorum. sekizinci sıraya gidiyorum. Şimdi burayı biliyorsunuz sık iğne yapıyorduk. Şimdi ilmek kaydırıyoruz. Son ilmeğimizi de alalım. Tamamdır. Evet. Şimdi bunu dikeceğiz arkadaşlar. Şunu şöyle bırakayım. Bunu buradan kaydırıp buraya kadar gizlice iğneyle yapacağım. Burayı dikeceğiz. Şimdi gerçi tığla da yapabiliriz. Şöyle.
Evet. Şu içinde kalacak çünkü. Bunu böyle yapayım. Şöyle ya da bir tane daha yapabilirsem bir tane örüp keseceğim. Burada kalacak arkadaşlar. Şimdi ipimi de taktım. Onu da şuradan geçireyim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bura açıkta kalıyor. Şöyle hemen karşısındakine. Gördüğünüz gibi hiçbir dikilmiş izi görünmüyor. Çok güzel oluyor. Tekrar hemen karşısındakine, onun yanındakine böyle devam edip çantamızın sapını da dikiyoruz. Evet, sonuna kadar geldik.
Şimdi bunu sağlamlaştırmamız lazım. Tekrar bir geri döneceğiz. Şu içeriden çıkıp böyle bastırdığımızda tamam, gördüğünüz gibi temiz oldu. Şimdi bunu düzeltelim. Hiç belli bile değil. Bunu da hallettik. Şimdi bu çantamızı taktığımız gibi bunu da takacağız. Evet, şimdi gerçi ben farklı renk almışım ama onu sonra düzeltirim. Şimdi buna takacağım. Şöyle olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, çantamız bitti. Mini bir çantamız oldu. Şöyle göstereyim size. İçine bir şey koymadığım için. Evet. Bu çıt çıtları şuraya dikmek daha da uygun. Ben diktikten sonra fark ettim ama şuralara dikmek daha uygun. Şuralardan daha güzel olur. Evet arkadaşlar, çantamız bu. Küçük, telefonumuzu, cüzdanımızı koyabileceğimiz küçük bir çanta. Ölçüsü de küçüktü. Ona göre zaten e, küçük yaptık. Siz isterseniz isteğinize, zevkinize göre daha büyük yapabilirsiniz. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Gönül Evimi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.